Allah'ım, sen onlara yardım et. Kötü kulların şerrinden koru onları. Bu sevda yollarına kan dökülmesin. Bahtlarına kara yazılar çalınmasın, ya Rabbim!
Ulan avrat! Kızının kahpeliğine gayrı sen de bulaştın. Sütün mundarmış.
Benim suçum ne bey? Ben ne bilem kaçacağını kızım.
Kapat ağzını! Benim zürriyetimin bokuna bile kimse el uzatamaz. Ben dönünceye kadar kimseye eve sokma. Uçan kuşa bile bu işten söz etmeyeceksin. Hey Ömer Gaffar! Ömer Gaffar!
Buyur bey, hayrola?
Tezine Yusuf'la Musa'yı topla! Sultan Han'a ulaşmadan yetişin bana!
Baş üstüne!
Sultan Han'ına, tezine!
Tezine beyim!
Ömer, Musa, Yusuf! Üçünüz de bana iyi kulak verin. Dağlar tez kavuşmalı birbirine. Atlarınızın nalları altında yollar erimeli. Müslüm'le Zühre'yi yerin yedi kat altında olsalar bulup çıkaracaksınız. Çıkardığınızda da o saat kurşunlayacaksınız ikisini birden. Köyümüzün namusu şimdi sizin elinizde. Diğer köylere adım rezil olmadan, şanım kara ağızlarda sakız edilmeden bu işi bitirin yiğitler. Bilesiniz ki siz dönene kadar bana dünya zindandır. Karınca yuvasına sinseler, ummanın ortasına dalsalar, kurşunlayın ikisini de! Kancıklarınızla eneklerinizi düşünmeyin hiç. Onlar bana emanet olsun. Mapus damında yatmak da korkutmasın sizi. Ardınızda ben varım. Ant verin bana. Bu dakikadan itibaren kulaklarınıza kurşun aktı. Diliniz koptu. Gözleriniz şimşek gibi çakacak. Müslim'le Zühre'nin kanlarını getireceksiniz bana.
Getireceğiz.
Durmayın! Yolunuz kanlı ola! Ne? Ne?
Beyin kızı cılk çıkmış. Gece ocağını terk etmiş. Kahpe olmuş.
Kahpe olmuş da tumanını Müslüme sıyırmış. Bu köyün namusunu şimdi kim temizleyecek?
Allah bilir.
Atı uzun yoldan gelmişti. Yorgundu. Şimdi de üstünde iki yük. Dayanmaz bu hayvan. Çatlar.
Görünürde kimseler yok. Nereye at süreceğiz?
Yolun en zoruna, en imkansızına.
Tuz çölüne mi?
Hı, evet.
Ah, öldüm. Bittim. Ne olur bana biraz su. Artık dayanamıyorum Müslüm.
Kuyu başına gidemeyiz. Önce hayvanın leşini bulacaklar. Sonra doğru kuyuya varacaklar. Anladın mı?
Konuş. Yolumuz nere?
Şehre varacağız. Ölsek de, bitsek de şehre varacağız. Orada mapus damından arkadaşım var. Bana iş bulur, bize ev verir.
Duydum ki kızının ipliği pazara çıkmış. Müslüme kaçmış diyorlar. Esah mı bu duyduğum İdris Ağa?
Sen bu işe karışma Şakir.
Nasıl karışmayam? Kızını sözlemiştim. Ben alacaktım. Eline başlığı saymıştım. Şimdi yedi köye rezil oldum.
Şakir, Şakir kendine gel. Al paranı, çekil aradan.
Gayrı çok geç bey. Zühre benim de namusum sayılır. Benim namusum da köyümün namusudur. Ancak o kahpenin ölüsünü köye getirdiğimde başımı dik tutabilirim. Söyle! Nereye gitti söyle!
Bilmiyorum!
Bilsem de söylemem! Söyleme!
Söyle! Nereye kaçtılar? Yerin yedi kat dibine de girseler bulacağım onları! Geberteceğim onları! Söyle! Söyle! Şimdi söyleyecek misin ha?
Öfke! Oy babam ocağımın direği!
Şimdi söyleyecek misin?
Ah!